Bunun bir yolu var. Ben adayım.
Ziya Bey bu makama layıktır.
Laz Ziya baron olursa bizim durumumuz ne olacak?
İş büyük Memati.
Hepimiz için zor zamanlar. Ayrıca Kılıç'ın üstlenmesi gereken zor bir görev var. Baronluk.
Sizin kazanmanız için elimden geleni yapacağım.
Gözünü dört aç. Kirveye dikkat et. Kim olursan ol, bu memlekete lazımsın aslanım.
Kurtlar Vadisi yeni bölümüyle bu akşam Show TV'de.